Kankalar, bugün yeni bir seriye başlayacağım. Bu seride İngilizcesiz nasıl yaşanabildiğini göstereceğim size. İşte yemek almaktır, alışveriş yapmaktır vesaire. Mesela bugün elektrikli battaniye almaya gideceğim. Bir de kendime birkaç içecek bir şeyler alacağım. Hiç konuşmadan e, bunları nasıl yaptığımı göstereceğim size. Hani korkunuzu yenmenizi sağlar belki. Hadi gidelim bakalım. Şimdi kankalar, size söylediğim mekan burası. Burası Kmart. Kmart buranın BİM'inin her şey için olanı gibi düşünün. Ben de buraya e, elektrikli battaniye almaya geldim. S single. Tamam, benim yatak için olur. on iki saat sonra kapatıyormuş. Fiyatı ne kadarmış? Sanırım bu yirmi iki dolar. Şimdi yirmi iki dolar güzel. Çünkü bu Melbourne'de geceleri soğuk oluyor. Gerçekten üşüyorsun yani. Ya burada her şey inanılmaz ucuz. Bakın şu sepetler mesela dört dolar. Şu mumlar yedi dolar, dokuz dolar. Şimdi bakın hiç konuşmadan, İngilizceye hiç ihtiyaç duymadan birazdan bunun ödemesini yapıp çıkacağım. Sadece kasaya giderken size etraftaki fiyatları gösteriyorum. Hani öyle üstün körü. Şu beş dolar. Ya inanılmaz bir şey burası ya. Çok ucuz yani. Hani kalitesiz mallar da değiller açıkçası. Ama buna detaylı video çekmek gerekir. Bir de tripodu da getirmem gerekir. Bugün tripod yanımda değil. O yüzden sadece size dediğim şey için çekeceğim. Hani İngilizce konuşmadan nasıl alışveriş yapılır videosu olacak bu. Nasıl? Yani birçok şey çekeceğim. Bu, bunu böyle bir seri halinde çekeceğim. Şimdi burada böyle makineler var. Bunlar Türkiye'de de var galiba. Yani gelmişti ben oradayken. Ee, barkodu arıyorum şu an sadece. Barkodu bulamadım. Bunu buraya koyuyorsunuz. Buradan ağırlığıyla ürünü tanımlıyor size.
Select payment type. If you have a Flybuys card, please scan it now.
Zaten kart gözüküyor yani. Gidebilirsiniz diyor.
Please take your receipt.
Sadece burada önemli şey e, fişinizi almanız. Çünkü fişinizi e, dışarı çıkarken şurada duran kız görmek istiyor. Çünkü hani çalan olursa vesaire diye. Hani burada da İngilizceye gerek yok. Sadece fişini göstersen kız zaten bakıp senin geçmene izin veriyor.
Yep, too easy.
Thank you. Yani bu kadar basit. Şimdi de bunun e, süpermarket versiyonunu göstereceğim size. O da aynı bu şekilde, çok kolay. Belki hatta bu video çok kısa olduğu için bununla da birleştirebilirim. Süpermarket videosunu ekleyemedim çünkü güzel olmadı, beğenmedim o videoyu. Süpermarketi ayrı bir şekilde çekeceğim. Bu videoda da dediğim gibi belki belki Türkiye'de de vardır bu ama bu videoda sizin dikkatinizi çekmek istediğim nokta şu. İngilizce konuşmadan ev araç gereçlerini alabiliyorsun. İngilizce konuşmadan süpermarket alışverişlerini yapabiliyorsun. Ve İngilizce konuşmadan para da kazanabiliyorsun. Petrol de alabiliyorsun. Yani birçok şeyi yapabiliyorsun. O zaman neyden korkuyorsun? Yani amacım bu. Ee, sizin korkunuzu yenmek, içinizi bir tık daha rahatlatmak. O yüzden bu seriye devam edeceğim. Hatta bu seriye önerileriniz varsa onu da alırım. Bu videoda bu kadar.